Ben bir şey yaptım mı? Hayır. <laughs> Abi çok sıkıcı ya. <laughs> Beni buna zorluyorsunuz. Ama galiba yapmayacağım. Hayır hayır yapmayacağım. Hayır. Hayır yapmayacağım. Hayır. Hayır Yusuf. Hayır. Kendi iç çatışmama sebep oldunuz. Hayır. Ne konu bakımından?
Bir balıksanız ve hayat size ağaca tırmanmanızı emrediyorsa, oksijene sövmeyi bırakın. Yeryüzünü suya boğmaya bakın.
Bir diğer efsanevi sözüm de bana hayatı sorgulatan bir şaire ait. Şöyle diyor şair. Acıkmıştı sigortalı işçi ve oturup bileklerini kesti. Sıcak olur diye hastane yemekleri. Hayat bu kadar basit işte.
Söz uçar, yazı kalır, tofaş yanlar izi kalır.
Sağır duymaz uydurur, kaşar duymaz vurdurur aga.
Şey baba, şu efsane sözünü söylesene bir.
Düz ovada yağmurdan kaçılmaz. Göte giren şemsiye açılmaz.
Gün gelir devran döner, horoz domalır tavuk gömer.
Benim efsane sözüm, şöyle söyleyeyim. Sözü ben çıkarmadım ama sözü duyduğum ilk anda o kadar benimsedim ki aşık oldum. Neyse, söz şu: et de yesen ot da sonunda yine bok sıçarsın. Yani anlatılmaz ki kelimelerle. İnsanların eşitliği, kardeşliği, paylaşmak bu kadar iyi anlatılır. Helal olsun.
Ozan efsane sözünü duyayım.
Biri gelir seni sen eder, biri gelir seni senden eder.
Ben karıncayı bile incitmem cümlesindeki bile kelimesi karıncayı incitir. Bu söz Onur Ünlü'ye ait ve çok fazla şey anlatıyor. Bence bir kenara yazın.
Oh. <laughs> Sizinle beyinlerimiz savaşsın isterdim bayım fakat görüyorum ki silahsızsınız. <laughs> Sektir git. Git. Amına koyayım.
Her zaman tasdiklerim. Söz uçar, screenshot kalır.
Gülü bir gün seni her gün seveceğim. Şaka şaka, <laughs> öyle bir sözüm yok. Babamın bana öğrettiği efsane bir söz vardır. Oğlum milletin ayakkabısını boyayıp ayak kokusu çekeceğini sırtında küfe taşı kendi ter kokunu çek derdi.
Bence herkesin hayat felsefesi haline gelebilecek bir söz.
Taht bakidir, tahttakiler fani. Sultan Süleyman'ın tahtında tabii ki kesim yok. Osmanlı'yı ben yöneteceğim.
Mermiden hızlısınız ama koşmayı öğreten abileriniz kuru sıkı.
Benim sözüm, aklı ukala olanın fikri fukara olurmuş. Nasıldı ama?
Ya benim efsane sözüm değil ama efsane kelimem bok. Çünkü çok seviyorum. Her şeye bok diyebilirim. Mutlu olduğumda, üzüldüğümde, sinirlendiğimde bok, bak, bak, bak.
Bunu geçen bir tartışmada söyledim ve çok hoşuma gitti. Bundan sonra da sürekli kullanmayı düşünüyorum. Biz insanlara bakış değil, bakış açısı katarız. Sonra nereden bakmak istediğine sen karar verirsin. Özellikle aynı fikirde olmayan insanlar için güzeller. Aynı fikirde olmayabilirsin ama en azından bir bak.
Evet, merhaba öncelikle. Saçımı kestirdim. Ey, iğrenç olmuşsun. <laughs> Bu girişten de yola çıkacağım üzere aptal insanlarla tartışma. Çünkü diğer insanlar aranızdaki farkı anlamayabilir.
Benim en efsane sözüm köpek bok yemekten vazgeçmez derler. Çok doğru. Bir insan neyse odur, o değişmez yani. Yedisinde neyse yetmişinde de odur derler ya. Bak bu da bir söz oldu. İkinci söz oldu. Harbiden öyle yani. İnsanları değiştirmek çok zor. Değişenlere lafım yok ama.
Arkadaşlar benim en efsane sözüm bu semtin yolları bayırdır, sana benden başka yazanı hayırdır. Yani bu sözü söyledikten sonra insanın çiğ köfteyi yoğurup yoğurup böyle tavana falan atası geliyor. Benim öyle şahsen, bilmiyorum.
Benim efsane sözüm Jamiryu.
Ee, şöyle bir düşününce kaleci var diye gol atmayacak mısın sözü efsanedir. <laughs> İkili ilişkilerde çok kullanırız ama tabii ki böyle bir şey uygulamıyoruz.
Size Mevlana'dan bir söz söyleyeceğim. Ya kırdığın kalbi Allah seviyorsa bilemezsin. Bilseydin ödün kopardı. Dokunamazdı.
Faruk abi efsane sözünü söyler misin abi?
Tak tabanca.
Herkes adam olsun. Faruk Çakır. F Ç.
Smoke weed every day. Üç tane var sanırım. Hakim Baba. Ve tabii ki Yapınma. Tonlamaya dikkat et. Yapınma. Ve son olarak da küçük bir seks. Teşekkürler.
Ölüyü çok yıkarsan ya osurur ya sıçar. Böyle bir şey çok üstelediklerinde söylerim.
Bizi de kül olan bir de alev almaz güzelim.
Tuncel Kurtiz'in çok efsane bir sözü var.
Kaderimiz niye avucumuzun içinde yazılıdır bilir misin? Gerektiğinde izleyebilelim diye.
Her zaman hayatı doğaçlama yaşa. Benim sözüm bu. Ve buna uygun hareket etmeye çalışıyorum. Buna göre yaşamaya çalışıyorum. Çünkü hayat yalanlarla, sahte şeylerle, düzenbaz insanlarla, bunların hepsiyle dolu. O yüzden önüne ne çıkacağı belli olmuyor. Anı yaşa, doğaçlama yaşa.
Hazırsanız yolluyorum. Patenti falan her şey bana ait. Hazır mısın? Oo, yolluyorum, yolluyorum, yolluyorum. Benle mutsuz olabilirsin ama bensiz mutlu olamazsın. Tam bir efsane değil mi? <laughs> İstediğiniz kadar kullanın, yayın bunu, yayın. Belki yerine ulaşır.
Benim efsane sözüm. Ya kanka biliyorum ben demiştim demeyi sevmem ama <laughs> ben demiştim. Bayılıyorum. Ya gün boyu oturur bunu söylerim. Böyle bir de kasılıyorum söylerken. Ama haklıyım. Haklı çıkıyorum yani. Bir de ben demiştim demeyi sevmem ama yalan çok severim. <laughs>
Bin kişinin bir kişiyi öldürmesi trajedi, bir kişinin bin kişiyi öldürmesi stratejidir. Strateji. T ile.
Benim efsane sözüm şu. Para lazım. Büyük ihtimalle mezar taşımın üzerinde tırnak içinde para lazım falan yazacak. Hatta parasını dünyada bıraktı, bu yüzden cennette de para lazım. Cennete gidiyorum. Gibi şeyler olabilir.
Selamun aleyküm. Mugo, hedefim sensin olur mu dersin? Allah'tan başka ilah, gülüşümden başka silah tanımam. Hokus pokus puf bir varız bir yokuz.
Bu alemde iki büyük var. Bir yetmişlik rakı, diğeri Beşiktaş.
Daha dün böyle abuk sabuk bir yerde içki içerken arkadaşlarımla böyle işte varoluş üzerine tartışıyorduk. Bir anda böyle ağzımdan şöyle bir laf çıktı. İşte hayatı deneyimlemekten çok hayatı deneyimlemenin anlamına takarsan orada sıçıyorsun.
Graham Bell'in bir sözü var. Benim için çok anlamlı, derinden beni etkiliyor. Şöyle demiş, WhatsApp var mı? <clears throat> Demiş. Güzel bir söz bence. Bilmiyorum. Bu, de, bu söz beni çok derinden etkiliyor. Derinliklerinde sanki bir...
Benimki direkt şu. Hayat her ne kadar bir film gibi de olsa maalesef kazananlar hep kötüler oluyor.
Tartışan iki insan görüyorum. Ya da birbiriyle küs olan, birbirini sevmeyen iki insan. Ve diyorum ki direkt yiyin birbirinize ete para vermeyin, dürtün birbirinizi kıça para vermeyin. Ama bu biraz daha sansürlü hali.
Karıyı siktirmeden kapıyı kilitleyeceksin.
Bukowski'den alıntı yaparak hayat biz plan yaparken yaşadıklarımızdır. Sürekli bunu derim. Sürekli. Ama öyle yani. Hayat biz plan yaparken yaşadıklarımızdır. Öyle oluyor.
Benim bir de şu var. Eğer bir insan sizi eziyorsa, sizi aşağılıyorsa ya da bunları deniyorsa bilin ki siz ondan daha üstün olduğunuz için.
Selamünaleyküm sem çocuğuyuz. Net adamız. Böyle bir delikanlıyız. Net.
Bu benim efsane sözüm ve erkekler kulağınıza küpe olsun. Kadınlar kendilerine güvenilmediğini hissettiğinde sizi aldatır.
Düşünebilen herkesin insan olması, insan olan herkesin düşünebildiği manasına denk gelmiyor ne yazık ki.
Hizmetçisini siken bulaşığı kendisi yıkar.
Baktın bıktın, bırak.
Eksik bilgi yalan değildir. Bunu her zaman söylüyorum ve gerçekten favori bir lafım.
Baba en en çok söylediğin sözü söylesene.
Boyun uzun yakışırsın halaya, bu kafayla yarrağı mı gidersin sen sılaya?
Abi benim en efsane sözüm, benim de değil aslında ama en çok kullanılan efsane sözüm. Olduğu kadar olmadığı kadar. <laughs> Kesinlikle.
Fazla frene basma, elbet vururlar sana. Her zaman alttan almayacaksın. Alttan aldığın zaman geri dönüşü yok. Her zaman üstüne çıkmaya çalışırlar.
Ayakkabılarımın olmadığına üzülürdüm ta ki ileriki sokakta ayakları olmayan adamı görünceye kadar.
Aslında herkes dahidir. Ama siz bir balığı ağaca tırmanma yeteneğine göre yargılarsınız, sizi ben ta amınıza koyayım demiştir Einstein. Evet, gerçek orijini bu sözün. Artık insanlardan bıkmış bir ruh haliyle söylenmiş bir söz. Tepki içeren bir söz. Eleştiri mahiyeti yüksek bir söz.
Gerçekçi ol, imkansızı iste, akıllı ol, canımı ye.
Benim sözüm ciddiysen sonuna kadar varım, dalgaysan manyak sörf yaparım.
Olmadı mı?
Aa, Olmadı.
Tamam.
İnsanoğlu tuhaftır, her sözü kaldırmaz. İbne dersin kızar da sikmesini aldırmaz.
Kafa mı iyi değil kardeş?
İnsanın kendisini bilmesi kadar güzel bir şey yok kardeş. Siz ne işiniz ama?
Benim değil ama Adamlar grubunun müthiş güzel bir şarkısı var ve orada şöyle der. İnsan insan olduğu kadar var, yoksa kim hatırlar çoktan göçenleri? Dünya malı yalnız bir ömre kadar, yoksa giyer miydi ölüler cepsiz kefenleri?
Hayatta en çok babana güvendin, o da ananı sikti.
Giden gitmiştir, gittiği gün bitmiştir. Ben gideni değil, giden beni kay... Ben, dur. Ee, neydi? Ben gideni kaybetmemişimdir, o beni kaybetti.
Sikilmiş götün davası olmaz. Çok güzel değil mi ya? Ama sürekli kullanıyorum.
Olmaysa olmay gençler, elemez koş. Lazız çünkü.
Seveni sikerler, sikeni severler. Götümü öp. Hadi Muhammed, senden efsane bir laf.
Efsane, efsane olma, rakı ol.
Ne söyleyeyim? Bence kapat şimdi.